Biz de terk etmek yok dedik. Varmış.
Look at how she walk when she walk to me.
Biri beni terk etmek istiyorsa, ben de buna izin veriyorsam, o kişi benim için ölmüş demektir.
Talk when she talk to me.
Bundan sonrasının zehir zemberek olabilmesi
Öldürdüm birini ben.
Hey, hey, hey.
için her şeyi yapacağımı söylüyorum. Hızır. Sus. Ölüler konuşmaz.
Look at how she walk when she walk to me.
Ay!
Look at how she.
Hello everyone, you can support. I am a global player. Hadi. Hadi silah Brook. Silah. Aldın o pompayı, vurdum pat. Tamam. Atla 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 atla. <laughs> Helal. Helal helal, çok iyisiniz. Senin K geçtim ben. Arkadan bir tane bot geldi, bekle. Tamam. Bekle, vurdum. Baba Lutke. Helal. Kalabalık bu arada kanka.
Adam
Adamı çok vurdum
burada
Marked a
ya.
adam geldi.
location.
Yat aşağı.
Aldınız oraya, helal, çok iyisiniz.
M dört alacak mı kanka?
Yo yo, tam tam gerek yok, eyvallah.
Pompa.
Marked a location.
Oy. Arabamız var bu arada, bir tane buggy var ama.
Marked a location.
İki çıkar bir kalır.
Bana nasıl?
Adamlar burada burada adamlar burada.
Watch out!
Uzi ile kanka. Aynen aynen Uzi. Uzi ile vurdum.
Aynen aynen, oradan vuruyoruz, atarsın kanka. Oy.
Atladı oradan.
I am a global player kardeşim.
Aynen aynen.
Marked a location.
Yukarıda mı lan?
Evet.
Oha. Bir attım gel.
Ondan orada ver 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 git. Allah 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 Allah.
Adamlar inmiş lan.
Watch out!
Kanka Beko. Seni bitirecek. Aa yok bitirme. Alırsın lan.
Ben de bir baydım.
Bekle, kal kal böyle, kal böyle.
Gelecek o şimdi bak.
Diğer tarafa
İyi izle gelecek. Mal. Gel bakayım yiyorsa.
Arka geliyor, arka geliyor.
Kanka bekle. Gel.
Yat oğlum aşağı. Bercan Baba global player kardeşim, anladın mı?
I got supplies.
Alırım, komp alırım. Bu arada sağlıktan yana yani bir tane bile kitim yok, bilgin olsun kanka.
I got supplies.
Eyvallah.
Bende bir tane var.
Hadi let's go. Let's go. Seriden bir like atarsanız, bir de abone olursanız çok çok mutlu olurum bu arada arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum, cansınız.
Aynen aynen.
Aynen aynen. Aa baksana.
Watch out!
Sola bak, sola bak.
Aynen. Denizde.
Ah. Reflex is coming.
Vurma. Number one.
Parçalıyoruz ki. Number one ki.
Ya of. Baygın sandım. Baygın sandım. Kanka gel gel.
Watch out!
Helal lan. Tower'dayım ben. Gelin mi oraya? Bekle bekle.
Gel gel gel.
Baygın sandım. Allah çarpsın ya.
Aha.
Adam baygın sandım.
Kardeşim her şey. Bunlar da önemli. Bunlar da önemli.
Oo.
<laughs> Bunlar da önemli.
Oo.
<laughs> Atladı. Atlamamış. Öldürdüm birini ben. Atla.
Hayır.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır, orada bomba var, bomba var.
Geldi E S'ydi.
Aşağı in, aşağı in, aşağı in.
E S'ydi. Oğlum attı aşağı atladı.
Ay!
Kimsin sen? Oğlum H S'ydi.
Ben aga.
Kaç kişi oğlum bunlar?
Makina. Mation, mation. Aga beni. Oo çok kastı kanka.
Ay, ay. Nereden geliyorlar?
Vallahi kasıyor kanka, dikkat et bak. Ver lan A V M var.
Aa burada burada.
Ben nerede?
Watch out!
Tamam tamam bekle.
Gidiyor. Şu buggy.
Ben oynamam buradan.
Ya
Sus sus bekle.
keşke inmeseydim. Supporttaydım.
Sen niye indin kanka?
Tutma gelir ya.
Yok yok oynamıyorlar. Ha.
Oğlum evdekine.
Yok olmaz olmaz. Oyna benimle.
Bekle. Bak orada var.
Arka vurdu beni. Aldın onu. Yapma kanka, yapma.
Lan niye?
on altı dört daha yirmi. yirmi iki kille. Hocam yirmi altı killik hasarım var be. Oha oha. Her ne olursa olsun mükemmel maçtı arkadaşlar. altıncı oldum diye bunu atlamazlık yapmayacağım. Kendinize çok ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.